Hepinize merhaba severler. Yeni bir videoma da hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar gördüğünüz üzere ADC'de Vayne oynayacağız arkadaşlar ve Discord ekibinden 4 kişiyi çektim ve bugün sizlerle birlikte kill rekoru kırmaya çalışacağız arkadaşlar. Bakalım kaç tane kill alabileceğiz. 2 tane support var takımımızda. Bir master, bir de tankımız var, yani Nasus'umuz var. Bakalım ne olacak arkadaşlar. Gerçekten çok merak ediyorum. Vayne aldım. ADC oynayacağım, botta oynayacağım yani. <clears throat> Bak yine boğazıma bir şey kaçtı. Bakalım ne olacak arkadaşlar. Bu arada Discord'umuza kesinlikle gelmeyi unutmayın. Dediğim gibi her akşam orada sizleri davet ediyorum videoya. Sizleri videoya alıyorum. O yüzden kesinlikle Discord'umuza gelmeyi unutmayın. Ve bu videoyu da beğenirseniz ve yorum da atarsanız hangi şampiyonlar oynamam hakkında böyle videolar daha fazla gelir arkadaşlar. Hangi şampiyonları oynayacağım, işte bunu oyna, şunu oyna, şurada oyna, jungle'da oyna, solo'da oyna, bunun gibi şeyler yazarsanız da gerçekten benim için iyi olur arkadaşlar. Çünkü onlara göre seçmeyi deneyeceğim. Dediğim gibi hemen bota gidiyoruz. Bura soloymuş. Biz direkt duo'ya gidiyoruz. Şu ses düzeyi iyi galiba. Bu ses düzeyi iyi. Yanımızda Blitzcrank var ve kostümlü Blitzcrank var abi. Çocuk şanslı. Bana ne çıktı arkadaşlar? Lux'ın kostümü. Bana saçma sapan bir Lux'ın kostümü çıktı. Neyse bakalım. Karşımızda Gragas var. Biz bunları çekersen ah be. Olsun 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 olsun. Şöyle bir kere daha bakalım. Tamam. Hop. Bana vurma. Bana vurma Jinx. Hop. Killleri gerçekten bir dakika. Çok fazla kill almaya çalışacağım arkadaşlar. Bana zaten Discord ekibindekiler işte kebap olsun, diğer şeyler olsun, Gragas olsun, onlar salmaya çalışacak. O yüzden kill rekoru deneyeceğiz. Bakalım nasıl olacak. Ah, onu keşke yemeseydim. Q açalım buradan. Şöyle minyonları aldık mı? Aldık. Hop. Bir de şu minyonları alırsak çok güzel olur. Hiç minyon kaçırmamış olurum. Allah. Yiyordum kafama bir tane daha. Lan vurma. <laughs> Lan tam hiç minyon kaçırmadım dedim. Şöyle totem atalım ki böyle jungle falan gelmesin bize abi. Jungle şeyisi yemeyelim. Jungle gengisi yemeyelim değil mi? Lan niye vuruyorsun? Aman aman vurma. Bunu ben alayım. Aman bak. Lan lan lan. Oy. Korktum. Bir anda korktum. Lan o nasıl Q? O nasıl Q Blitzcrank? Gözlerim kanadı. Aman ha. Bakın sakın jungle gelirse buraya lose.
Hop. Hop, W açıp vuralım. Hop. Allah. Abi minyon döneceğiz. Bizimkiler ölmemeye çalış. Aha. Allah, yanlışlıkla yaptım. Ya şeye atacaktım, duvara atacaktım. Yanlış yere geçtim. Blitzcrank şey yapması bir dakika. Hop. Lan vurma lan minyonlara. Lan vurma lan minyonlara. Hop. Bunu da aldık. Tamam. O adamları bir kere daha çekersen gerçekten cezalandırırız bu sefer kanka. Ama kule altında çekme lütfen. Master geldi bu arada. Kaç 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 kaç. Şöyle bir şey yapacağım. Direkt bizim adam Q atıp bana gelmesin diye. Dediğim gibi bakın harita kontrolü o kadar önemli ki totem işi falan filan bunlar çok önemli. Bakın gördüğünüz gibi ah be onu çekebilseydin. Harita kontrolü önemli olduğu için bakın yine geldi. Biz bunları alırız bu arada, gel. Bir dakika. Ya biz Master'a vurmaya çalıştım da vuramadım ya. Olsun, yapacak bir şey yok ona. Aslında ultim açıldı, bir deneyebiliriz ya Blitzcrank. Gel dur gel. Gel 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 gel, şunu alalım gel. <laughs> Ona salmadım. Keşke salsaydım ona. Lan be, onu çekseydin çok güzel olurdu. Olsun, yapacak bir şey yok artık. Deneriz deneriz. Şu büyük minyonları ya, minyonlara desem mi? Bir dakika. Alma sakın kanka. Vuruyordu yine de neyse neyse. Şöyle dönelim biraz daha. Bu arada skill'lerinden bahsedelim. Q'su şöyle ileri atılıyor arkadaşlar. W'su League of Legends PC versiyonu biraz daha farklı. Yine 3 tane yük biriktirince 3. vuruşunuz patlıyor ama bir de saldırı hızı veriyor W'ye bastığınızda. E'si de mıhlıyor duvara eğer duvara atarsanız. Eğer duvara mıhlayamazsınız da geriye doğru rakibi yitiyor. Ultisi gerçekten ultisi her şeyi veriyor abi. Saldırı hızı veriyor. Aha. Lan oğlum niye aldın? Oğlum sal diye. Neyse.
On my way.
Neyse bir şey olmaz. Güzel güzel. Bir şey olmaz. Yok yok kankam, sıkıntı yok. Güzel. Güzelce. Bir tık orada FPS'im düştü. FPS'im düştüğü için bir tık heyecanlandım. Acaba öleceğim mi dedim. Öldüm mü dedim. Allah şükür bizim Blitzcrank güzel çekti adamı. Orada alabildik. Şöyle abi mahvolmuş çıkınca bu karakter fişeğe dönüyor.
I hear the innocent cry out.
Bunu alalım da. Hop aldık. Şöyle bir totem koyalım. Eğer adam gelirse sıkıntı olur bizim için. O yüzden totemlerimizi düzgün yerlere atalım. Aslında kule alabiliriz buradan.
From their
Ah be, onu çekseydin çok güzel olurdu da. Çekemedin kanka.
the dark should fear.
Lan vurma lan minyonlara. Lan vurma lan. <laughs> Güzel güzel. Neyse. Şöyle bekleyelim. Adamları aslında ittirmeyeceğiz. İttirmezsek daha iyi olur abi. Gel çalıda bekleyelim. Seni çalıdan çekmen gerekiyor aslında. Benle birlikte gelsen buraya. Evet, onu fark ettim. Gel. Abi direkt sıçra atıyor. Güzel. Güzel. Çok güzel. Tamam. Çok güzel abi. Aha Master geldi. Master geldi kanka, kaç. Aslında gel. Gel gel gel, çek onu. Abi ben niye öyle bir şey yaptım ki? Lan oğlum ya, olmadı. Ya ben kötü oynadım. O E'yi mıhlayabilsem adamı çok güzel şeyler olacak da mıhlayamıyorum. Tamam çıkalım buradan. Direkt çıkıyoruz abi. Çık çık. Gel çıkalım. Buraya bir dahaki sefere geldiğimizde o adamları bitirmiş olacağız. Öyle yani. O adamları bitirmiş olacağız abi. Şöyle itemlerimizi çıkalım. Şöyle canımızda bekleyelim. Lane'imize doğru ilerliyoruz arkadaşlar. Bu arada Wild Rift Aralık'ta Türkiye'ye geliyor. Aralığın sonunda mı, aralığın başında mı, aralığın ortasında mı hiç bilmiyorum. Ama siz kesinlikle başka VPN, işte VPN'le birlikte başka hesap açıp bağlanın arkadaşlar. Aha. Ulan ben tek alıyorum adamı.
Çok güzel. Vallahi tek oynadık orayı. Çok sinirlendim Vayne'e. Çok sinirlendim. Orada var mıdır? Aa yok. Nerede vardır? Burada. Aha orada var. Tamam. Onu ben alacağım. Alma. Heh, tamam. Çok güzel ya. Blitzcrank'imiz de çok güzel. Blitzcrank'imiz de çok güzel oynuyor. Biz de çok güzel oynuyoruz. Orada Gragas tutmasa büyük ihtimal ikisi de beni kesiyordu abi. Helal olsun BC.
You are unstoppable. Blood is silver.
Güzel. Çok güzel. Çok güzelsiniz lan takım. Çok güzelsiniz. Gelin bunu alalım, gelin. Gelin abi, gelin gelin gelin.
Purge your soul. I hear the innocent cry.
Allah, Master burada. Gel buraya Master, gel. Kaçma lan, buraya gel. Lan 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 Master.
Silver of the moon.
Çok güzel gidiyoruz abi. Çok güzel gidiyoruz. Adamsınız siz, adam. Burayı oynayabiliriz aslında ama base atalım ya. Şöyle bir item çıkıp geri geleceğim lane'e. Base atmamız gerekiyor. Bir de şundan çıktık mı çok güzel abi. Base attık. Şöyle bir 8 kill alırsam 18-0 gittiğimizi düşünseniz arkadaşlar. Bir bu kadar daha kill alsak çok güzel olur. Keşke o alameti almasaydık, oyun çabuk biter yoksa. Hop, dodge. Dodge mekanik miyim neyim ya?
Dark should fear me.
Arkadaşlar gelin şu Lux'ı çıkartalım aradan. Adamsınız. Yok, baron almayalım. Baron almayalım.
I hear the innocent cry out.
Bitirmeyin oyunu. Bitirmeyin oyunu beyler. Bitirmeyin oyunu. Şöyle yazalım. Kulelere. Tamam.
On wings of night.
Kulelere vurmayın yazdık. Bitmesin oyun yazalım. Daha çok kill alalım.
Attack the dragon.
Çünkü kuleleri vurursak abi oyun biter. O oyun biterse de sıkıntı olur. O yüzden red alalım, okey.
Silver of
Okey, okey, okey. Doğru söylüyorsun Blitzcrank, unuttum ben onu.
purge with sword.
Şöyle güzelce vuralım. Bekleyin abi. Pentamız geliyor. Pentamız geliyor.
On my way. On wings of night.
Oğlum niye aldın? Neyse. Ben alıyordum zaten onu. 10-0 olacaktı.
I release them from their pain.
Güzel oğlum, güzel. Çok güzelsin. Aha. Gelin abi, bunları aldık. Vurmayın da şunu <laughs> ben alırım. Tamam.
Lurks around. You're legendary. Double kill.
Triple kill. Yok mu quadram? Quadram yok mu quadram?
The dark.
Aa, quadram yok. Oğlum takımım çok güzel ya. Ben sizi alayım ya böyle. Helalsiniz lan siz, bayağı iyi. Yani bildiğin koruyorlar abi. Neyse şey yapmayalım. Kule alma, kule alma, kule alma. Kule almayın beyler, kule almayın. Şunu çıkalım, bu neymiş?
Evil lurks.
Yok abi, ben bunu çıkmak istemiyorum. İkide bir soruyor. <laughs> Ben bunu çıkmak istemiyorum ya.
Ally slain.
Ah be Master, öldün ama çok güzelsiniz abi. Çok güzelsiniz. Güzelce ilerliyoruz.
I hear the innocent.
Ejder mi alıyoruz? Okey, ejder alalım abi. Daha çok güçlenelim. Bu arada gördüm onları. Gördüm middekileri.
I release them from their
Şöyle güzelce ne? Şunları da aldık mı? Hop, çok güzelsiniz. Arkadaşlar dediğim gibi bu arada baron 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 baron.
fear. On my way.
Baron baron baron. Pentam var orada. Yemin ediyorum pentam var. Pentamız var. Gelin.
On my way. Time. You're legendary. Double kill. You're legendary. Triple kill. You're legendary.
Gel buraya.
Enemy slain.
Kaçamazsın benden.
Quadra kill.
Nerede? Pentam nerede?
You're legendary.
Penta nerede?
I pass
Penta. Penta. Neredesin lan? Gel buraya. Neredesin? Aha, penta yok. Penta yok. <laughs> Quadra attık, penta yok. Hayır. Güzel güzel. Aha, yok mu pentam laksa? Base atalım, base atalım. B B B B.
B B B B B. B atalım. B B B B base atalım abi. 16-0 gidiyoruz. 16.
Silver of the moon.
Beyler. Geri çıkın beyler. Geri çıkın, geri çıkın. Bunları bir kez daha bir penta atıp bırakacağız abi. Penta atıp bırakacağız.
Silver.
Oğlum bunlara tek atacağız var ya, tek tek. Ah be, çekebilsen çok güzel olacaktı ama helal olsun Blitzcrank.
Retreat. Retreat.
16-0, 16. Ama kardeşlerim sayesinde tabii ki de. Kardeşlerim sayesinde 16-0'ız. Şunları da dönelim.
Evil lurks around every corner.
Bir de koruyucu melek kastık mı arkadaşlar? Kimse durduramaz daha bizi.
Purge with silver.
Bunların minyonlarını ittirelim şöyle. Çok güzelsiniz. Aha, Lux'ı gördük. Lux'a gidelim. Şöyle SS'imizi atalım arkadaşlar.
I hear the innocent cry out.
Ah. Niye öyle bir şey yaptın?
Legendary. Enemy slain. Double kill. You are legendary. Triple kill. You are
Neredesiniz lan? Hadi gelin, erkekseniz gelin. <laughs> Oğlum çok iyi, çok iyi. 19 kilim var. 19 kill. No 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 no. Tamam çıkın. Base at, base at. B B B B. B B B B B. Base base. Basa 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 base. Base. Hop, koruyucu meleği de çıktık. Daha kimse durduramaz. Ejder alalım. Ejder alalım. Baron alırsak oyun biter.
Enemy turret destroyed.
Heh, tamam.
On wings of night.
Baron almayın, baron almayın, baron almayın. Baron almayın.
Retreat from
Beyler baron almayın. Baron alırsak çünkü oyunumuz biter.
Retreat from Baron.
Ejder.
Retreat.
Ejder, ejder, ejder. Ejder alalım. Bu ejderi alırsak çok güçlü oluruz arkadaşlar. Gelin. Bu ejderi alırsak gerçekten penta atma şansım bile var. Allah Allah. Vurun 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 vurun. Düşmanınıza vurur gibi vurun. Düşmanınıza vurur gibi vurun.
Retreat. Judgment. On my way. The Elder Dragon.
You're legendary. You're killing spree. Retreat. You're legendary. Triple kill. You're legendary.
Adamsınız. Oğlum çok güzel odaklandım. Takım beni nasıl koruyor? Takım beni nasıl koruyor?
Retreat. Retreat.
Base atın, base atın, base atalım, base atalım. Oğlum takım beni nasıl koruyor? Siz adamsınız lan. Ne çıkalım şimdi? Abi çıkacak bir şey de yok artık. O 23 kill almışım. 30 kill yaparsak burayı çok güzel olur abi. 30 kill yaparsak çok güzel olur. Hop dönelim buraları da. Rekor tabi oğlum, rekor. 23 kill aldık. 23 kill. Daha ne bekliyorsunuz? Daha ne olsun arkadaşlar? Bu videonun şerefine şöyle 23 kill alma şerefine 30 bin şaka yaptım. 1000 like gelirse arkadaşlar çok güzel olur. Gerçekten çok sevinirim. Bu arada Blitzcrank gidiyor. Bakalım ne olacak? Blitzcrank ah be. Daha yeni çok güzel çekmişti bu arada. Çekersen onu ah be. Ama helal olsun kankam sana. Helal olsun. Seni seviyorum Blitzcrank. Öptüm seni. Çok güzel oynuyorsunuz lan. Arkadaşlar çıkalım, tamam.
Retreat. On my way. Retreat. Double kill. You're legendary. Triple kill. You're legendary. Enemy turret
Çok güzel.
Retreat. Executed.
Çıkın abi, 30'a 0 gideceğiz. Bakın 30'a 0. Neredeyse 30 kill'imiz olacak. Yok mu bir 40 kill yapmamız? Oğlum o kadar odaklandım ki oyuna şu an. O kadar odaklandım ki oyuna. Gerçekten çok fazla odaklandım oyuna. Şöyle biraz daha kısalım. Gerçekten çok fazla odaklandım oyuna. Buradan şöyle bir mavi almayı deneyeyim bakayım. Mavi alalım buradan. No, sonrası Allah bilir. Oğlum 26 kilim var lan. 26 kilim. Düşünün yani. Nasıl keşke oraya gitmeseydim be kanka.
On my way.
Ama olsun olsun. Keşke gitmeseydin ama olsun. Bir şey olmaz.
On my way.
Geri duracağız. Geri duracağız, onlar gelecek. Hop. Onlar bir gitsin abi. Biz sonra gideriz zaten. Gelin ormanda gezelim ya. Ormanda gezelim şöyle.
Retreat. Retreat. On my way.
Gelin abi.
You're legendary. Double kill. You're legendary. Triple kill.
Geliyorum, geliyorum.
You're legendary. Ally slain. On my way. On my way.
Legendary 30'a 0.
Retreat.
Base, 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 base.
Retreat.
Base. Dönüyoruz abi, dönüyoruz.
Top turret is under
Hiç bitirmeyeceğiz. Minyonlar bile bitirmeyecek. Acı çektireceğiz karşı takıma. Acı. Karşı takım şu an acı çekiyor arkadaşlar. Acı 30 kile 30'a 0. Bakın hiç ölmedim. 30'a 0. 30'a 0 ne demek ya? Oha, 30 kill aldık. 30'a 0, 30'a 0. Geldim, geldim, geldim. Oğlum sen al, sen al. Sen al.
I hear the innocent cry out.
Al, al. Al sen al. Al lan al. Neyse ben alayım. Benim minyonlar tam zaten.
Danger.
Hop, şurayı da dönüyoruz.
Cleansing blood
Sizin de itemler tam değil mi? Hepimizin itemleri tam. 21 dakika sürmüş. Bir Wild Rift oyunu 21 dakika sürmüş abi. Bekliyoruz. Bekleyelim. 5 kişi olsun. 5 kişi olsunlar. Abi 2 tane quadra attık. 3 tane triple attık. Bekliyoruz. Çok güzel. Gelin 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 gelin.
On my way. If you're
Gel buraya.
You're legendary. Triple kill. You're legendary. Quadra.
Gel buraya Jinx.
You're legendary.
Hadi Q çek, Q çek şunu. Çek artık. Lan ne yaptın? Lan penta atamayacağım. Penta atamadık.
Retreat.
Neyse bitir artık ya. Bitir pentamızı. Aha.
Retreat.
Ah be. Oğlum penta 34 kill. Ben bunu 35 alırım. 34 kill aldık ve Wild Rift rekorunu kırdık abi. 34 kill ile birlikte Wild Rift rekorunu kırdık. Bu rekora şöyle güzel bir like sayısı gelirse arkadaşlar gerçekten çok memnun olurum. Gerçekten çok sevinirim. Wild Rift rekorunu kırdık ve 34 kill aldık. Takım arkadaşlarımı tebrik ediyorum. Beni çok güzel korudular. Onun sayelerinde bu kill'i başardık. Böyle videoların daha fazla gelmesini, böyle challenge videolarının daha fazla gelmesini istiyorsanız kesinlikle videoma like atmayı ve halen kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Bay bay.